Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TSKTEAM ile GAMEPLAY atıyoruz arkadaşlar. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz. Takım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor, nasılsınız?
İyi. Sen nasıl? Nereye atlayalım?
Bilmiyorum.
Aa,
George Bull arkası evler yapabiliriz ya da George Bull.
Olabilir.
George Bull olur ya.
George Bull olur aynen. Arkadaşlar biraz lootlandıktan sonra gelmiş bulunmaktayım. Bu arada sesler geliyor, o yüzden başlattım. Yoksa biraz daha lootlanıp başlatacaktım videoyu. Haydi bakayım. Beyler win alacağız mı?
İleride bir ses var.
Adam nerede?
Tamam, geliyorum. Helal. Emircan bir kill aldı. Şöyle geçiyorum.
Neyse.
Oy ne koydum be. Mermi çok az ya bunda.
Biraz.
Evet, mermilerimiz az.
7. Oy ne vurdum. <laughs> Fantezili vurdum adamı. Oo, barrel getirmiş bana, teşekkürler.
Scarlet var burada. İsteyen var mı?
Alabilirim.
Alırım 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 alırım.
Hadi tamam, Emircan alsın o zaman.
Otomatik silahım yok. Bir M16A4 var.
Tamamdır.
Bir de SKS var.
Arkadaşlar güzel silahlar bulduk neredeyse. Maç güzel oldu büyük ihtimal.
M4 Scar'ım var.
Oo güzel. Emre daha iyiymiş bizden var ya. Ya yağmur yağacak.
Ben de M4 buldum şimdi SKS'ye birlikte.
Güzel. Scar'ı saldın mı?
Nerede bu adamlar?
Kaldım.
Alırım ya Scar'ı. Nereye saldın?
Aa, şurada bir yerde. M4'ün orada bir yerde.
Tamamdır. Bana mermi lazım biraz daha ama.
Ne mermisi?
Salarım ya mermi, sıkıntı değil.
Tamam. Tamam. Nerede ya?
İnşallah 17. sezon iyi olur.
Mermi 0'a 0 tabii ki.
Vereceğiz. Dur.
17. sezon 1 VP açtım ya ben.
Uzatılmış hızlı atarım.
<laughs> Hop.
Alırım.
Şöyle.
At kanka uzatılmış çekimi.
Alamayacağım attım.
Barrel güzel silah ya.
Barrel M4'te en sevdiğim ikili benim.
Aynen.
M4 mini var.
Emircan mermi alayım.
George var mı? Sisli hava lanet olsun.
Aynen ya, çok kötü. Haydi bakalım.
Yağmurlu.
Teşekkürler. Emre sen de azıcık versene ya, mermi kalma az var.
Tamam. 556 değil mi?
Aynen 556. Oo, keskin nişancı. Belki lazım olur. Tabancaya gıcık oluyorum. At tabancayı ya. Şimdi at. Yanaklık da iyi, tamam. Arkadaşlar bana bir sniper AVM çözelim bana bir.
Hadi hadi.
Attım Enes.
Tamam.
Buraya at.
Tamam. Bana bir sniper çözüyoruz değil mi arkadaşlar? AVM. Çözer miyiz?
Yok var mı?
Bakarız. Bakarız.
Aynen.
Bir size sergileyeyim güzel oynayışlarımı.
Arabamız var mı ya?
Bilmiyorum vallahi. Adam yok mu ya?
Ular zor. Çık hızlı çık hızlı.
Tamam.
George burada hiçbir şey adam yok ya. Hiç adam. Kit atarım bak. Kit mi isteyen varsa.
Kit. Bende bir tane var. Kalsın ama sıkıntı yok.
Bende 4 var.
Oo. İyiymiş.
Sıhhiye var.
İleride verirsin ya, şimdi vermene gerek yok.
Boost da veririm.
Tamam benim arabaya binip basacağız.
O da gitti. Güzel yani, güzel indiriyorum. İlk başta motor mu diye seçemedim ama arkadaşlar aldım. Al işte ya. Lootlara konuyor ya. Ben bunu
Bir şey almadım. Ama uzatılmış aldım al attım.
yok lan, uzatılmışa gerek varmış.
Vardı zaten onda da.
Oh, iyi maç döndü. Şu an 2 killim var arkadaşlar. Durumunuz ne killer? Kaç kill?
Kill 0. Adam atlamadı ki. Sayıda kalmadı.
Ben bir tane adam aldım.
Aynen ya, niye böyle oldu? Neyse. Olsun. O oyunda hile mi var lan yoksa? Bir drop'a gidelim beyler.
Yok gibi bir şey.
Ondan sonra
Bas bas adam gelmez bas.
Girmeseydin keşke buraya ya.
neyse ya, bu zaten bu hızlı gidişte şey alınmaz. AVM alınmaz. Değmez yani, hızlı zaten. Ölenler hızlı gidiyor. Hop mükemmel. Kafa attı Emre. Çıksın o. Aferin. Oh.
Sessiz kalmayalım hadi bakalım ya. Bir killer gelsin ama kill gelmiyor.
Buralarda buggy olması lazım da yok.
Ya bir School Tokyo'ya rush yapacağız ya. Valla. Bütün şanssızlıklar bizim mi buluyor?
Kanka görmedim vallahi.
Tamam, sıkıntı yok kanka. Sıkıntı yok da.
Belki de orada adam var daha şu an Skulltuki'de.
Arkadaşlar o zaman biz bir School Toki'de görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tokyo'ya gelmiş bulunmaktayız. Haydi bakalım bir kafa atalım. İnşallah adam vardır da güzel şey çıkar.
Adam var, adam var, adam var
Adam var
Var aynen çatı.
yukarıda.
çatıda.
Çatı. Lan hayır. Lan niye çıkmıyor ya? Beni bitirmedi, tamam. Beni alın.
Koruma ateşi attım.
Tamam. Geliyor.
Al Emre bendeler.
Aynen tamam. Beyler hiçbir şeye ihtiyacım yok şu an, iyiyim. Arkadaşlar o çok kötü geçti. Son anda ölüyordum arkadaşlar ya. Haydi bakalım.
Bunlar çatıda değil mi? Çatı değil, ben kaçtım.
Aynen. Ben bir boost basacağım.
Gelin.
Çatıda.
Bekleyin, rush atacağız, bekleyin. Hadi beyler rush'a.
Boostlanayım ben bir.
Ben şu boost'u fullleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar nasıl vurdu öyle ya? İnmedi araçtan ya. Gördüğünüz gibi.
Sol odaya 3, 2, 1.
Dal dal.
Tamam bug'ı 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 Enes gel bak.
Tamam ben yapacağım.
Enes gel 3, 2, 1.
Kabul etmedi. Ya.
Gel. 3, 2, 1.
Heh, tamam. Aa.
Helal.
Bas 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 bas.
Basın siz, basın basın. Beni tutmayın, basın.
Nerede?
Bitti mi?
Kimse yok. Bekle.
Aynen. O bomba çekiyor.
Tamam, beni tutun.
Bomba.
Ben atmadım.
Düşman var, düşman var.
Emre X attım kullan.
Aşağıda büyük ihtimal.
Var, hepsinde var, her şey var.
Enes gel 3 var.
Aa aynen 3'e alırım 3'te.
Bekle, 3 var, 3 var. Oo. Kim sıkıyor, siz mi? Birisi
Evet.
Ben kapıyı kırdım.
bomba denedi. Nerede? Yan binadan mı denedi o? Bombayı.
Hiç bilmiyorum.
Aa, cam basıyor sen mi Emre?
Hemen.
He.
Uslandım.
Karşı bina ya.
Aynen.
Ben çıktım, çok vurdum.
Enes bir göstersene sen hangi camdan sıkıyor öğrenelim.
Bakalım bir. Nerede bir görsem molotof diyeceğim de. Aa tam çatı. Dur bekle, yakacağım.
Hangi çatı? Aa gördüm gördüm.
Korkutun.
Helal.
Geçirmeyin hiç kimseyi oraya.
Tamam. Bakıyorum.
Aa, arkadaşı çıkıyor, dur bir dakika. Siz.
Buggy geldi.
Buggy rush yapıyor.
Aynen. Etsin, rush atsın atsın atsın.
Gelsin gelsin. Tamam, kilim geldi.
Tamamdır. Beyler 556 lazım ya.
Bize rush geliyor.
Oo. Gelsinler. Kapıyı kırdınız mı?
Bilmiyorum.
Onlar buradan çıkmaya çalışacak. Emircan çık bir sen oraya ortaya bak Emre. Emircan.
Tamam, dikkat edin.
Emircan ortaya bak lan.
Ben bakıyorum, sorun yok.
Buggy geldi bir tane daha.
Bir tane daha buggy.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi maç yapmaya çalışacağız sizin için. Ya 556 var mı ya? Beyler adam arkamızda.
Ben var burada biraz.
Burada.
Nerede?
İşaretimde.
Tamam.
Ya biraz mermi lazım.
Rush yapıyor biri.
Bakıyorum.
Sol odaya girdi.
Ben arkaya bakacağım. 7 7 7 7 bu 7.
Bakın siz.
Beyler 556 lazım diyorum. Duymuyorsunuz mu?
Yok bende yok. 100 tane.
Oo Emre baygın.
Çok yedi altta. Rush geliyor, rush geliyor. Bakın bakın. Lan nasıl?
Ya
Nasıl
Oyundan
arkadaşlar öldük.
ya?
attı ya. Oyundan attı.
Öldük. Arkadaşlar.
Nasıl atıyor ya? Tam yerinde.
Öldük ama sıkıntı yok. 9.
Oh.
olduk. Yine güzel maçtı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Mesaj alındı.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz değil mi arkadaşlar?
Like atmayı unutmayın.
Aynen, like atmayı unutmayın. Görüşürüz man. Bye bye.